Merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugünkü videomda sizlere ikinci el ekran kartı alırken yapmanız gereken testlerden biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar, ikinci el ekran kartı almak biraz risklidir. Hatta bayağı risklidir. Test etmeden kesinlikle almayınız. Hatta masa üstünü görmeniz yeterli değildir. Stres testine sokmalısınız, biraz oyun oynamalısınız. Hatta bir gelin bilgisayara sağ tıklayın, yönet deyin. Ee, oradan aygıt yöneticisine girin. Bir bakın yani şu şekilde bir ünlem var mı? Herhangi bir sıkıntı gözüküyor mu? Kod kırk üç hatası var mı? Bunlara, bunlar genellikle olmaz zaten. Bunlar olduğu sürece de oyun oynayamazsınız zaten. Neyse, biz test yapacağız arkadaşlar alırken kesinlikle. Testimizin adı Furmark adlı programla yapacağız testimizi. Furmark programını indirdikten sonra kuruyoruz. Standart bir program gibi kurulumu var. Kurduktan sonra açtığımız zaman, açalım hemen. Bize bir menü geldi. Gördüğünüz gibi ekran kartımızın modeli yazıyor. A M D Radeon H D elli beş yetmiş. Bu bir gigabayt bir ekran kartı. Ee, kırk bir derecede seyrettiğini gösteriyor şu anda. İşte ikinci ekran kartı, üçüncü, dördüncü yok tabii ki. Anakart da desteklemiyor o kadarını. Ee, arkadaşlar bu ayarları çok ellemenize gerek yok. İşte buradan çözünürlüğünüzü seçersiniz monitörünüze göre. Ee, ondan sonra M S I'yi açarsınız güçlü bir ekran kartıysa. Mesela mining yapılmış bir R X beş yüz seksen alacaksınız ya da mining yapılmamış olabilir. M S I'yi açarsınız. Ee, çözünürlüğü de seçersiniz. Stres testine basarsınız arkadaşlar. Ee, çalıştırırsınız. Şu anda ekran kartı yüke biniyor arkadaşlar. Yani yüzde yüz kullanım oluyor. Hatta üç F P S gördüğünüz gibi bayağı alıyor ekran kartını. kırk altı derece şu anda ve usage, e, doksan dokuz, yani kullanım yüzde doksan dokuz ekran kartını kullanıyor. Yani bir oyun oynuyormuş gibi ama çok zorluyor ekran kartını. Yani bu süreçte mavi ekran veriyor mu, herhangi bir hataya düşüyor mu ya da ısılar bir anda kırktan altmıştan elliden yetmişe seksene anında çıkıyor mu ya da yavaş yavaş mı çıkıyor? Nereye kadar çıkıyor? seksen beşin üstüne çıkıyor mu? seksenin üstüne çıkıyor mu? Yani normal şartlar altında seksenin seksen beşin üstünü görmesi pek normal değil. Yani termal macun kuruduğu durumlarda görebilir, bakımı yapılmamışsa, ki bu durumlarda zaten ekran kartının çipi ısınıp soğuyup soğuk lehime de düşebilir. Bu şekilde kullanmanızı da tavsiye etmem.
Yani gördüğünüz gibi şu an elli bir derece arkadaşlar, yavaş yavaş yükseliyor. Ben testi yaptım ekran kartını alırken civarında seyrediyor. E, altmış küsürlerde duruyor. Fan kullanımı da çok düşük zaten. Nerede yazıyordu hemen? yüzde on beş fan kullanıyor. elli iki derece. Benimki biraz düşük ısılarda çalışıyor. Sizinkiler böyle olmayabilir. Benimki biraz güçsüz bir kart olduğu için böyle. Hatta, e, güç tüketimi kırk watt seviyesinde olması lazım diye hatırlıyorum. Arkadaşlar bu şekilde ekran kartı alırken kesinlikle test edin. Furmark programını ben tavsiye ediyorum. Güzel bir program. Ee, videomuz buraya kadardı. Yakında bilgisayar toplama videoları gelecek. Ee, işlemci alırken testler, RAM'ler, testler, o tarz videolar yükleyeceğim bir süre kanala. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.